Abi dersler boş. Hocalar da gelmedi. Biz niye geldik?
İşte çıkıp bir yerlere gideceğiz.
Evet haklısın hadi çıkıp gezelim.
Sana dememişti Kıvılcım.
Ee, Selin sen boş ver bu marabaları. Hadi gel ikimiz çıkıp dolaşalım. Hem ben çok güzel yerler biliyorum.
Arkadaşım sağ ol ama Selin'in seninle beraber ağır gezmekten hoşlanacağını hiç zannetmiyorum.
Sen sus maraba.
Sen eşek ben araba.
Sen kiminle konuştuğunu farkındasın ulan. Burada 18.567 davarın sahibinin oğlu. Firuz Ağa'nın oğlu burada ulan.
O 18.567'den az sonra bir tanesi eksilecek çünkü ben onu yiyeceğim.
Sen bana davar mı demek istiyorsun ulan? Çabuk özür dile.
Tamam tamam bir dakika özür diliyorum. Buradan bütün davarlar adına özür dilemek istiyorum.
Hop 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 ne oluyor ne oluyor? Ağam yoksa bu arabalardan bir tanesi sana terbiyesizlik mi yapıyor?
Kazım aha da bu.
Ya hayır. Kırsal beni rahatsız ediyor.
Selin bir hanım ağa adayı için hiç de güzel olmayan konuşmalar bunlar.
Ya burada senden hala hanım ağa mı var ya? Dıbıç.
Kime dedin?
Sana dedim.
Ne dedin?
Artık bu sapık tavırlarından vazgeç yoksa hı, geliyor.
Hele bak ağama karşı edepli ol tamam mı?
Ya Kazım abi ya dünyanın sonu geliyor meteor falan diyorlar. Sen hala aman.
Meteor? Meteor ne ki ya? Aha işte kafam durdu hiçbir şey anlamıyorum. Sen bir şey anlıyor musun?
Ay, İnan ben de anlamadım yani.
Ya ona şaşırmadık zaten Dilara.
Ay düşün işte yani anlamadığıma ben bile şaşırmıyorum artık. Ya bu meteor dedikleri şey nasıl bir şey? Yani uzayda gemiler giderken taş sıçratıyor, o da dünyaya falan mı düşüyor? Böyle bir şey.
Eyvah bizim askerlik bitmez.
Erdem hele gelse bir anlat ya meteor ne ya? Aşı kafam vallahi çalışmıyor. Hele gel meteor ne ki?
Buyur abi sen başlattın sen anlat.
Her gel anlat.
Bak şimdi Kazım abi. Önce bir toz bulutuydu. Ardından Big Bang, büyük patlama ve dünya yedi günde yaratıldı. Sonra dünyaya tek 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 Adem'le Havva.
Ha baksana Kıvılcım'a son gününde bile hala Ozan'a aşık. Yani düşünsene belki de bu dünyadan Ozan'ın elini tutamadan gidecek.
Siz öyle sanın.
Neyi öyle sanalım hayatım?
Dilara. Al konuşma. İzle de gör.
Neyi izleyelim Kıvılcım?
Neyi olacak? Ozan'ın son günü benimle beraber geçirmesini. Bir dakika. Pis gel gel. Çabuk.
Selin, Leyla, Erdem, Nazlı, Burak Hoca sizi öğretmenler odasına bekliyor.
Burak hocamı? Dördümüz mü?
Evet dördünüzü.
Biz bir bakalım geliriz şimdi.
Tamam.
Hocam bizi çağırmışsınız.
Yo.
E, çağırmadınız mı?
Hayır çağırmadım.
Ama Seda bize öyle dedi. Ben anladım galiba. Ha, Kıvılcım. Evet, kusura bakmayın.
Ee, şey kızlar. Selena'dan bir haber var mı?
Maalesef yok. O şeye döndü. Evine.
Ha tamam. Anladım. Gi- gidebilirsiniz.
Ya öpücükten de vazgeçtim. Elimi tut yeter Ozan.
Olmaz Kıvılcım ya.
O zaman ikimiz beraber sinemaya gidelim.
Olmaz Kıvılcım sinemaya da gidemeyiz.
Ama sen niye böyle yapıyorsun ki? Belki bu benim son zamanlarım, belki ben öleceğim. Belki bu benim son isteğim.
Ya olabilir Kıvılcım ama belki ben de öleceğim. Bu da benim son günüm, son isteklerim olabilir ve ben son günümde Selin'le olmak istiyorum. Yani bir günde olsa bin günde olsa Selin'le geçirmek istiyorum ben.
Ozan?
Aşkım.
Kıvılcım bırak hocanın selam var. Daha fazla küçülmesin de rahat bıraksın diyor. Ya ittirmeyin ama. Ayıp yani. Ya ne oldu Kıvılcım? Ya bir şey oldu yok. Sadece ben son zamanlarımı arkadaşlarımla geçirmek istiyorum.
Ha, bak iyi isabet olmuş yani. Ben de daha demin burada şahit oldum. Ozan da Selin'le olmak istiyormuş.
<laughs> Dilara, seni meteoru bekleme derdinden kurtarayım mı ben ister misin?
Vay be. Hala inanamıyorum ya. Sanki birisi çıkacak bütün dünyaya koca bir kamera şakası yaptık diyecek ya.
Eğer öyle olsaydı tarihin en büyük eşek şakası olurdu. Ama keşke öyle olsaydı.
Ya ben aslında bu meteor konusunda bir çözüm buldum.
Vay be. E, Meteor'un bundan haberi var mı peki?
Sen geç dalganı geç.
Ee ne çözüm buldun?
Hayatım şimdi bir uzay mekiğine atlayacaklar.
Evet atladım abicim.
Ya Ozan bırak bir anlatsın.
Ya işte bir ekip oluşturacaklar. Petrol sondası konusunda uzman bir ekip. Tabii astronotlar da.
Ee?
İşte bu ekip meteorun üstüne inip sonda yapacak. Yanlarında da bir nükleer bomba olacak.
Dur dur dur. Ben hemen tahmin edeyim. O nükleer bombayı e, açtıkları sondajın içine koyacaklar. Sonra patlayacak. Parça pincik olacak meteor ha?
Aynen öyle.
Vay be. Gerçekten senden beklediğim çok orijinal bir fikir ya. Bu sondajcının ismi de Bruce Willis'tir Allah bilir.
Bu Swiss mi?
Ya arkadaşlar bir saattir Armageddon'u anlatıyor. Siz de böyle dinliyorsunuz ya.
Tamam abi biraz esinlenmiş olabilirim ama ne var kötü fikir mi?
Yo abicim ama ondan kolayı var. Sen Mr. Spark kankana gidersin. Ay abi dersin bir yardıma ihtiyacım var dersin. Atlar atılganına gider bir omuz atar çözer olayı ha.
Sen gül abi gül. Son günümüzde yaşıyoruz burada. Sen gül.
<laughs> Ya ona mı gülüyorum oğlum? Ben senin ağlanacak fikirlerine gülüyorum.
Ya Ozan,
Efendim aşkım?
sen bugün Kıvılcım'a söylediklerinde ciddi miydin?
Tabii ki ciddiydim aşkım.
Yani eğer Kıvılcım'ı başımdan atmak için söyledim dersen anlarım.
Hayır hayatım söylediklerimin hepsinde ciddiydim. Ya ben bir günüm de kalsa bin günüm de olsa ömrümün sonuna kadar seninle olmak istiyorum.
Ya sen nereden?
Ya hayatım ben de aynı şeyleri hissediyorum ama bu adam şimdi kopya çekiyorsun diyecek.
Yok canım sen hiç kopya çeker misin? Olsa olsa esinlenirsin. Armageddon seni.
Bak ya.
Olsun. Yani merak etme ben biliyorum öyle düşündüğünü.
Ya.
Selin. Ya hayatım şimdi dünyanın sonu geliyor ya. Yani ne olacaksa olacak artık.
Yani?
Yani diyorum ki hani son günümüzü beraber mi geçirsek acaba?
Aynen Leyla ya. Amcan izin verir mi? Son saatlerimizi birlikte geçirsek.
Ya aslında iyi olur ama bilmiyorum ki ne derler.
Evet, amcama bir sorarız. Herhalde böyle bir zamanda bizi kırmak istemez.
Hem biz sizi koruruz da.
Hmm, benim yalnız uzay gemimin benzini bitmiş abi seninkiyle giderim olur mu?
Sen geç dalganı geç ya. Son anımızı yaşıyoruz, son saniyemizi yaşıyoruz. Sen geç dalga geç, çirkinleş.
Üf, abicim Armageddon'u izlemedin mi sen? Filmlerde de olur ya böyle hani en gergin anda seyirci rahatlasın diye bir espri patlar herkes güler.